Arkadaşlar merhaba. İkinci video dersimi çekeceğim sizle ÖABT adına. Bu da coğrafi becerilerle ilgili olacak. Coğrafi beceriler yine her sene soru gelen konuların başında geliyor. Bununla ilgili nelere dikkat etmeniz gerekiyor? Programda hangi beceriler var? Bunlardan bahsedeceğim. Öncelik olarak programlarda genel itibariyle tüm programlarda belirlenmiş olan beceriler var. Bunlar neymiş? Araştırma, tartışma, yorumlama, karşılaştırma gibi birkaç tane var. Bunlardan bazıları aynı zamanda coğrafi beceri olarak bizim programımızda yer almış. Neymiş? Gözlem. Biz bunun başına coğrafi koymuşuz. Coğrafi gözlem olmuş. Sorgulama, coğrafi sorgulama becerisi yapmışız biz bunu. Kanıt kullanma becerisi. Zamanda değişimi algılama. Biz bunu zamanı algılama becerisi haline getirmişiz. Bunlar hem genel beceri hem de bize ait olan beceriler içerisinde yer alıyor. Şimdi coğrafi gözlem deyince bizim aklımıza direkt doğada yaptığımız gözlemler gelecek. Ama burada bir şeye dikkat edin. Özellikle not olarak belirtmişim. Bir coğrafi beceri deyince hem doğal süreçlerle ilgili olabilir hem de beşeri süreçlerle ilgili de olabilir. Mesela öğrencinizi bir gecekondu mahallesine götürüp orada da gözlem yapmasını isteyebilirsiniz. Olay ve olgulara dikkat etmek, tanımlamak, açıklamak, bunlarla ilgili sorgulamalar yapmak coğrafi gözlem becerisinin en önemli uygulama ayaklarını oluşturuyor. Burada bir şey daha önemli. Biz bu beceriyi okulda da yapabiliriz. Eğer imkanımız el veriyorsa okul çevresinde de yapabiliriz. Diğer becerimiz her coğrafya öğretmeninin mutlaka katıldığı becerilerden birisi. Yani okurken iştirak ettiği, gördüğü, derslerden aşina olduğu beceri coğrafi arazi gezileri veya arazi uygulamaları veya gezi gözlem dediğimiz beceri. Bunun için bu biraz daha bizim açımızdan önemli bir beceri. Şimdi biz bir yere arazi çalışması yapacaksak önce amacımızı belirleyeceğiz. Niçin gidiyoruz? Yani bu bir piknik havasında olmaması lazım bu gezilerin. Araştırma için plan yapacağız. Daha sonra araştırmaya giderken gerekli araç gereçleri, teknolojik aletleri tedarik edeceğiz ve öğrencilere bununla ilgili de sunumlar yapacağız. Ya bu nedir? Mesela pusuladır, GPS'tir, telefonlardır. Bunun dışında öğrencilerin getirmesi gereken şeylerdir. Mesela öğrencinin giyeceği ayakkabı, ondan sonra mevsime göre giyeceği elbise, havlu, veya atıştırmalık gibi şeyler de arazi gezileri için gerçekten önemlidir. Biz araziye gittik. Arazide veri toplayacağız ve bunları kaydedeceğiz. Veri toplamak derken bu verileri bir fotoğraf almak olarak da algılayabilirsiniz. Bulduğunuz bir fosil örneği, taş örneği veya toprak örneğini almak olarak da düşünebilirsiniz. Elde ettiğimiz verileri analiz edeceğiz, sonuçlar çıkaracağız. Bununla ilgili öneriler geliştireceğiz. En önemlisi de rapor yazacağız. Bu rapor yazma konusu biraz daha dikkat etmemiz gereken bir şey. Bence yorum sorusu olarak gelebilir. Coğrafi gezilerde raporlar gezi bittikten sonra hemen yazılır ki elde ettiğimiz veriler kaybolmasın veya aklımızdaki bilgiler uçmasın. Burada da güzel bir şey var. Okul bahçesi de bir arazi gezisi olabilir. Bir park da olabilir, pazar yeri de olabilir, yakındaki bir doğa da olabilir, herhangi bir köy yerleşmesi de olabilir. Mesela biz arazi gezisine üniversitedeyken gitmiştik. Bir Balkan göçmenlerinin oluşturduğu bir köyü incelemiştik mesela. Bu da olabilir. Planlama aşaması. Planlama yapacağız. İlla ki olacak. Zaten okuldaysanız arkadaşlar, milli eğitimdeyseniz planlama olmadan hiçbir şey yapamazsınız. Kimse sorumluluk almak istemez. Eğer bir arazi gezisine çıkacaksanız aklınızda bulunsun, mutlaka her şeyi planlayacaksınız. Zaten okul gezilerinde bile vardır bu. Gidilecek yerin koordinatlarını ister idare sizden, nereye gideceğinizi ister, kaymakamlıktan olur alınmasını ister. Bu tarzda izinler zaten illaki olacak. Yıllık planda belirtilir demiş. Biz her sene zümre toplantılarında sene başında arazi gezilerinin yapılmasını yıllık plana belirtiriz. Yapılır yapılmaz o ayrı ama mutlaka belirtilir. Ön hazırlıklar coğrafya zümre öğretmenleriyle yapılır. Bu kendi okulunuzda olabilir, başka okuldaki zümre arkadaşınız da olabilir. Gezi yapılacak güzergahla ilgili kuruluşlar belirlenir, izinler alınır dedik. Okul idaresi yetkili mülki amirlerden izin alınır. Yine aynı şekilde veliler de önemli. Arkadaşlar bu önemli bir bilgi olsun sizin için. Öğrencilerden imza alma, öğrenci velilerden imza almadan hiçbir şekilde öğrencinizle bir gezi organize etmeyin. Çok ciddi sorumlulukları var. Mevsime göre giyineceksiniz. Bu da önemli. Uygulama aşaması. Burada uygulama yapan bir grubun fotoğrafını koydum. İnternetten buldum. Kim olduklarını tanımıyorum yani. Coğrafya öğretmeni başkanlık eder demiş. Yani burada ne demek o diye düşünebilirsiniz. Bir arazi gezisi yapacaksınız. 50-60 tane öğrenci var. Tek başınıza gidemezsiniz. Fizik öğretmeni de olabilir yanınızda. Kimyacı da olabilir. Bir coğrafya öğretmeni başkanlık yapmalıdır diyor. Bilgiler öğrenciler tarafından not edilir. Fotoğraflanır. Fotoğraf çeker. Bir noktadan diğere gidilirken mutlaka grup uyarılır, duyurular yapılır, herkes toplanır, öyle gidilir. Biraz askeri sistem gibi. Grubun ihtiyaçlarının nerede karşılanacağı önemlidir. Bu bir lavabo ihtiyacı da olabilir, yeme içme de olabilir.
Sonuç aşaması az önce söylemiştik. Gittik, gezdik, analizlerimizi yaptık, raporları hazırlayacağız. O raporlardan önce arkadaşlar bulduğumuz her şeyi derli toplu bir şekilde düzenleyeceğiz. Daha sonra bunları raporlaştıracağız. Sonuç aşamasındaki en önemli şey rapor halinde sunabilmektir. Yani rapor halinde öğrencinin bize sunmasıdır. Öyle söyleyeyim size. Coğrafi sorgulama becerisi. Sorgulama becerisinin önüne coğrafi kelimesini getirip coğrafi sorgulama becerisi haline getirmişiz gibi düşünebilirsiniz. Tabii bu bizim için biraz daha derinlemesine bir beceri olacak. Şimdi bunları anlatacağım. Ondan sonra bir önemli bir şeyden bahsedeceğim. Coğrafi sorgulama becerisinde bir problemin farkına varacaksınız. Problemi açıklayacaksınız, yorumlayacaksınız. Bununla ilgili sonuçları ile ilgili tahminde bulunacaksınız, karar vereceksiniz, çıkarımlarda bulunacaksınız. Altta not olarak belirtmişim bakın. Bilimsel araştırma basamaklarına benzer biraz bu. Problemin farkına varırsın, problemi tanımlarsın, açıklarsın. Bilimsel araştırma yönteminin basamaklarını biraz coğrafyaya uygulamışız gibi düşünün. Bir makaleden bulduğum bir görseldir bu. Coğrafi sorgulamanın ilk başında soru sormak gelir demiş. Sonra bilgi edinir, sonra bilgileri düzenleriz, sonra o bilgileri analiz ederiz. En sonunda elde ettiğimiz bilgilerle sorun olan şeyin cevabını bulmaya çalışırız. Yine coğrafi sorgulamada ne, nerede, kim, nasıl, niçin gibi sorular sorulur. Biz bunu eğitim bilimlerinden biliyoruz. Bu neydi? 5N, 1K dediğimiz sorular. Zamanı algılama becerisi, değişim ve sürekliliği algılama becerisi ile karıştırılır. Zamanı algılama becerisi deyince arkadaşlar bir süreklilik olması gerekmiyor. Sadece öğrenci şunu bilecek. Bakın bu bizim jeolojik zamanlarla ilgili çok gördüğümüz bir görsel. Öğrenci bir dağ oluşumunun 3 günde olmadığının farkına varacak. Veya öğrencinin bir ormanın 2 günde, 2 haftada, 3 haftada kendiliğinden orada çıkmadığını bilecek. Yani bunun çok uzun bir süreç olduğunu, yani dünyanın oluşumundan günümüze 4,5 milyar yıl geçtiğini çocuğun anlaması da lazım. Bizim dersimizin en önemli amaçlarından birisi bu. Zamanı algılatacağız çocuğa. Bu jeolojik zamanlarla ilgili de olabilir. Mevsimlerle ilgili, günlük süreçlerle de ilgili olabilir. Yani burada neden bahsediyoruz? Zamanın ne kadar uzun olduğunu anlayacak ama aynı zamanda bazı şeylerin günlük değiştiğini de anlayacak. Mesela sıcaklığın kısa zamanda değişen şeyleri de bilecek. Yani öğrenci Doğal bir bölgenin, doğal bir bölgeden kastım nedir? Mesela bir yer şekilleri bölgesinin milyonlarca yılda değiştiğini anlayacak. Ama aynı zamanda Avrupa Birliği bölgesinin ülkelerin attığı bir imzayla hemen değişebildiğini de fark edecek. Bu önemli. Tarihi süreçlerle ilgili zaman algısı önemli. Mesela kavimler göçü olabilir bu. Kavimler göçünün yaklaşık 1000 yıllık süreçte Avrupa'yı nasıl etkilediğini bilecek. Ekolojik döngülerle ilgili olabilir. Madde döngüsü olabilir. Oksijen döngüsü, karbon döngüsü gibi. Bunlarla ilgili döngüleri bilecek. Zaman algılama becerisi bu. Yani geri gelmekten ziyade burada neye bakacaksınız? Zamanın gidişine bakacaksınız. Burada bir oksijen döngüsünden örnek vermişim. Veya karbon döngüsü diye de düşünebilirsiniz. Değişim ve sürekliliği algılama becerisinde ise bir şeyin sürekliliği olacak. Yine bir zaman var, değişim var ama süreklilik var. Mesela mevsimlerin birbirini takip etmesi, günlerin birbirini takip etmesi ya da gün, yanlış söyledim, gece gündüzün birbirini takip etmesi veya ardalanması. Akarsu, göl, deniz ve okyanuslarda meydana gelen değişimlerin sürekliliği. Ne demek bu? Bakın burada bir gölden sediman birikimiyle ilgili bir görsel koymuşum. Yani öğrenci bunu gördü. Şuradaki sedimanı gördü, şurayı gördü, şurayı gördü, şurayı gördü. Diyecek ki öğrenci belli bir zaman sonra hocam yine burada şöyle bir kalınlıkta farklı bir sediman birikimi olacak. Bunu öğrencinin artık süreklilik açısından değerlendirebilmesi lazım. Bizim dersimiz bunu da amaçlıyor yani. Harita becerileri var. Harita becerileri geçen sene veya ondan önceki sene çıktı. Tam hatırlamıyorum şimdi. Hangisi harita becerilerinden birisi değildir diye. Bizim harita becerilerimiz konum belirleme, haritaya bilgi aktarma, yani haritaya bir şeyler işaretleme, hesaplama yapma, amacına uygun harita çizme, pardon seçme, hangi derste hangi haritanın kullanılması gerektiğini çocuk bilecek yani. Mekansal dağılışları yorumlama, taslak harita oluşturma ve harita küre kullanmadan ibaret. Taslak harita oluşturma var bakın. Harita çizme veya harita oluşturma yok. Taslak oluşturabilir ama çocuk. Bu önemli. Bir şey daha önemli. Bu beceri orta öğretimde harita becerisi olarak geçiyor. Ama ilk öğretimde yani ortaokul öğrencileri bunu harita ve küre kullanma becerisi olarak görüyor arkadaşlar. Bu beceri benim için biraz daha önemli gördüğüm, mevzu.
Onun için bir makaleden de bir bilgi aldım. Bu da bir makalede yazan bilgi arkadaşlar. Harita ve küre kullanım becerisi olarak ayrı almış bunu. Ortaokuldaki gibi düşünün. Sembolleri öğrenci anlayacak. Alansal perspektif geliştirecek. Yani haritadaki alanları bilecek. Orta Doğu'yu bilecek, Güney Asya'yı bilecek, Güneydoğu Asya'yı bilecek, Avustralya'yı bilecek gibi. Yönü anlayacak, uzaklığı anlayacak. Yani iki ülkenin birbirine haritada ne kadar yakın olsa da gerçekte ne kadar uzak olduğunu bilecek. Yeri belirleyecek, yani konum belirleyebilecek paralel meridyenlere göre. Ölçeğin farkına varacak. Yani ölçek hesabı yapabilecek. Yeryüzü şekillerini anlayacak ve haritayı genel itibariyle yorumlayabilecek. Harita ve küre kullanım becerisiyle ilgili bazı temel sorular vardır demiş. Semboller. O nedir? Harita üzerinde gördüğünüz. Haritada gördüğü sembolün ne olduğunu bilecek. Konum, o nerede gibi. Yön bulma, ölçek uzaklık, ondan sonra karşılaştırmalar ve çıkarımlarla ilgili ilişkilendirmeler önemli. Bu çok da karşınıza gelir diye düşünmüyorum işin açıkçası. Diğer becerimiz tablo, grafik, diyagram hazırlama ve yorumlama. Şimdi arkadaşlar bunda çok değinmeye gerek yok. Bir coğrafya dersi öğrenci şu grafikleri yorumlamayı öğretecek. Bir nüfus tablosunu yorumlamayı öğretecek. Ama bir şey daha dikkat edin, bir şey daha var benim dikkatimi çeken, özellikle sizin de dikkatinizi çekmek istediğim şey. Kesitleri yorumlamayı da öğretecek. Mesela burada bir jeolojik kesit var. Bu da bu becerinin içine dahil. Tamam? Yani buradaki fayları da bilecek çocuk, Horst grabenlerin yükselmesi, alçalmasını da yorumlayabilecek. Bunu da istiyor yani. Başka burayla ilgili söyleyeceğimiz pek bir şey yok. Kanıt kullanma. Arkadaşlar kanıt kullanma ile ilgili kendi bir mantığım var benim. Eğer size soruda bir materyalle ilgili bilgi veriyorsa çok büyük ihtimalle kanıt kullanmadan bahsedecektir. Dersinizi anlattınız. Kayaçlar ve topografya konusundasınız. 10. sınıflarda anlattınız, anlattınız. En sonunda dediniz ki tortul kayaçların içerisinde fosil olabilir. Öğrenci biraz düşündü. Ne demek istiyor hoca? Siz elinizde bir fosil örneği varsa, bende birkaç tane var mesela, getirirsiniz onu öğrenciye gösterirsiniz. Bak ben bunu bir kireç taşının içinden buldum. Dediğiniz an öğrenci bunu çok daha iyi anlar. Kanıt kullanmak aslında çok güzel bir beceri. Keşke imkanımız olsa da herkes dersinde her konuyu kanıtla anlatabilse. Bu bir fosil de olabilir, bir taş da olabilir, bir maket de olabilir. Bakın buna dikkat edin.
Beşeri bir olay anlatıyorsanız bir örnek olay da olabilir. Depremleri anlatıyorsanız depremle ilgili bir fotoğraf da olabilir. Her şey olabilir bu. Yeter ki öğrencinin kafasında bir materyalle bilgiyi aktarmada kolaylık sağlayın. Kanıt kullanmak bizim için önemli. Coğrafya okuryazarlığı. Burada dikkatinizi çekeceğim şey şu. Coğrafya okuryazarlığı bizim coğrafya öğretim programında geçen bir beceri değil. Ama taslak öğretim programlarında, yani daha önce ilgililerin görüşüne sunulan programların birisinde belirtildi. Coğrafya okuryazarlığı nedir? Amerikalılarla bir araştırma yapıyorlar. Amerikalıların kendi ülkeleriyle ilgili çok az bilgiye sahip olduğunu fark ediyorlar. Diyorlar ki bu ciddi bir sıkıntı. Biz bununla ilgili bir beceriye önem verelim. O da ne diyorlar? Coğrafi okuryazarlık veya coğrafya okuryazarlığı. Bir, çocuk yaşadığı yeri bilecek. Burayı haritada gösterecek. Günlük olayları, süreçleri coğrafya bağlamında anlayıp değerlendirebilecek. Bunları istiyor. Yani medya okuryazarlığı, ekonomi okuryazarlığı, sağlık okuryazarlığı neyse coğrafya okuryazarlığı da aslında bu. Şimdi burada önemli gördüğüm bir şey yine coğrafya eğitiminin temel bileşenleri, bu yine bir makalede geçiyor. Amerikan Ulusal Coğrafya Eğitimi Kurumu'nun belirlediği 5 temel bileşen var. Bu bileşenleri siz 3 aşağı 5 yukarı biliyorsunuzdur, tahmin ediyorsunuzdur ama burada bir tanesi farklı. 1. Yerleşim. Coğrafyanın temel bileşenlerinden birisi. Bakın bunu mutlak ve göreceli olarak, konumsal olarak belirtmiş. 2. Yöre. Ya bu bizim ülkemiz veya bir bölge. Tamam. Diğeri insan çevre etkileşimi. Zaten coğrafyanın olmazsa olmazı bu. Son bir mevzuda hareket. Bakın bu ekstra bir durum. Yani dikkatinizi çekmesi gereken şey bence bu. Nedir bu? İnsanların, malların, fikirlerin hareketi. Bununla ilgili bizim anlattığımız şeyler var. Küresel ticaret var, üretim, tüketim, dağıtım ilişkisi var. Sektörlerin birbirini etkilemesi var. İnsanların göçleri var. Bunlar olabilir. Bölgeler var. Bazı yörelerin hangi özellikleri açısından bir arada incelendiği araştırılır demiş. Yani burada bölge kavramı ve bölge türlerinden bahsediyor. Evet, sorulara geçmiyorum dedim arkadaşlar. Genel itibariyle coğrafya becerileri bunlardan ibarettir. İnşallah yine size faydalı olmuştur.
Burada başka söyleyeceğim şey şu. Size öyle ya da böyle bir tane coğrafi beceri sorusu gelir diye tahmin ediyorum. Mehmet Ünlü hocamızın Coğrafi Becerilerin Gerçekleşme Düzeyi adlı makalesini internetten indirmenizi tavsiye ederim. Yine aynı şekilde coğrafya öğretim programı içerisinde yer alan becerilerle ilgili kısımları didik didik etmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Faydalı olması dileğiyle diyorum. İyi günler dilerim.